Karaman Genç FM Haber Merkezi tarafından hazırlanan Haber Analiz başlıyor. Merhaba, yaz ayları kapıda ve özellikle Karaman için önemli bir sağlık uyarısı var. Kırım Kongo kanamalı ateşi yani KKK riski. Elimizde Karaman İl Sağlık Müdürü uzman doktor Mehmet Serkan Yurdakul'un bu konudaki uyarılarını içeren bir haber bulunuyor. Şimdi bu haberin detaylarına biraz bakalım istiyorum. Özellikle kırsal alanlarda hani bağda bahçede vakit geçirmeyi düşünüyorsanız sizi neler bekliyor, nasıl korunabilirsiniz işte bunları konuşacağız. Müdür Yurdakul'un ilk ve belki de en çarpıcı uyarısı şu: keneyi hafife almayın. Yani tarla, bağ, bahçe gibi yerlerdeki keneler maalesef ölümcül olabilen KKK virüsünü taşıyabiliyorlar. Bu konu ihmale gelmez.
Kesinlikle. Bu uyarının altını çizmek lazım. Çünkü KKK hani ilk bakışta basit bir böcek ısırığı gibi duruyor ama sonuçları gerçekten çok ağır olabiliyor. Özellikle riskli bölgelerde yaşayanlar için veya oraları ziyaret edenler için bilinçli olmak hayati önem taşıyor. Bu sadece bir sağlık bilgisi değil aslında. Yani kişisel bir sorumluluk hatırlatması gibi düşünmek lazım.
Peki bu riskten korunmak için ne gibi adımlar atabiliriz? Hani pratik öneriler neler? İl Sağlık Müdürü'nün sıraladığı bazı şeyler var. Mümkünse vücudu tamamen örten giysiler giymek, işte pantolon paçalarına çorapların içine sokmak, çizme giymek falan bunlar iyi fikirler olabilir.
Evet.
Bir de açık renkli kıyafetler öneriliyor, değil mi? Sanırım keneyi daha kolay fark etmek için.
Aynen öyle. Üzerinize konan bir keneyi koyu renkli bir giyside fark etmek çok daha zor. Açık renk bu anlamda avantaj sağlıyor.
Ve tabii riskli alanlardan dönünce mutlaka vücudu, giysileri dikkatlice kontrol etmek, özellikle nerelere bakmak lazım? Diz arkası, ense, saç dipleri, koltuk altı, kulak arkası, kasık gibi. Hani gözden kaçabilecek yerler.
Kesinlikle. Bu önlemler basit gibi görünebilir ama son derece etkili aslında. Vücut kontrolü çok kritik. Çünkü kene ne kadar erken fark edilirse risk de o kadar azalıyor. Yani tutunduktan sonraki ilk saatler önemli. Açık renk detayı da dediğiniz gibi pratik ve hayat kurtarıcı olabilir o anda.
Peki şimdi belki de en kritik duruma gelelim ya, vücudunuza yapışmış bir kene fark ederseniz o zaman ne yapmalı? Müdür Yurdakul burada çok net. Kesinlikle çıplak elle dokunmayın ve çıkarmaya çalışmayın diyor. Bu çok önemli.
Evet, bu nokta hayati. Çünkü çıplak elle dokunmak veya keneyi ezerek, patlatarak çıkarmaya çalışmak maalesef virüsün bulaşma ihtimalini ciddi şekilde artırıyor. Kene strese girip içeriğini boşaltabiliyor çünkü.
Peki doğru yöntem ne? Eldiven, bez ya da poşetle kenenin başını koparmadan, ezmeden dikkatlice çıkarmak. Ama sanırım en garantisi ya da çıkaramıyorsanız hemen bir sağlık kuruluşuna gitmek, değil mi?
Kesinlikle. En doğrusu bu.
Hatta çıkarabilseniz bile emin olmak için yine de bir sağlık kuruluşuna başvurmakta fayda var. Onlar hem doğru müdahaleyi yaparlar hem de gerekirse takip sürecini başlatırlar. Erken teşhis burada her şey demek. Hemen başvurun uyarısı boşuna değil yani. Gecikmemek lazım. Sakin kalıp doğru adımı atmak gerekiyor.
Karaman İl Sağlık Müdürü'nün son mesajı da aslında her şeyi özetliyor gibi. Keneyi hafife almayın, tedbiri elden bırakmayın. Yani erken fark edilen ve doğru müdahale edilen her kene vakası potansiyel olarak bir hayatın kurtulması demek. Ayrıca şunu da belirtelim, Karaman İl Sağlık Müdürlüğü yaz boyunca bu konuda bilgilendirme çalışmalarına devam edecekmiş. Takip etmekte fayda var.
Evet, buradan çıkarılacak temel ders bu aslında. Bilinçli olmak, önlem almak ve şüpheli bir durumda hızla harekete geçmek. Kamu sağlığı otoritelerinin bu konudaki sürekli bilgilendirmeleri de bu yüzden çok değerli. Toplum sağlığı açısından önemli bir çaba bu.
Peki, doğayla iç içe olmayı seviyoruz, özellikle yazın. Ama acaba bu tür gözle göremediğimiz risklere karşı ne kadar hazırlıklıyız? Yani kişisel tedbirlerimizi ne ölçüde bir alışkanlık haline getirebiliyoruz? Belki de üzerinde düşünmemiz gereken bir soru bu. Karaman Genç FM Haber Merkezi tarafından hazırlanan haber analizi dinlediniz. Bir sonraki haber analizinde görüşmek dileğiyle, esen kalın.